Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda Ali Yahya'nın sayfalarını çalışacağız. Bakalım. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Mehmet Akif Ersoy. Dur. Ersoy'dur. Cümle yapıyoruz. İstiklal Marşımızın şairinin soyadı kaç harflidir? Soyadı Ersoy. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4, 5. 5 harflidir. İstiklal Marşımızın şairinin soyadındaki harf sayısını onlar basamağına yazarak, yani 5'i onlar basamağına yazarak oluşturulabilecek en büyük iki basamaklı sayıdan, yani 59'dan başlayıp ileriye doğru dörder ritmik sayarken söylediğimiz 5. sayı. 5'in bir küçüğü 4, dörder saydığımız için 4 kere 4 16, İleriye saydığımız için ilk sayıyı ekleyerek buluruz. 59'a 16 ekleyelim. 59 10 daha 69, 6 daha 75. İstiklal Marşımızın şairinin soyadındaki harf sayısını, yani 5'i birler basamağına yazarak oluşturulabilecek en büyük iki basamaklı sayı. En büyük dediği için buraya da 9. 95'ten başlayıp geriye doğru üçer ritmik sayarken söylediğimiz 7. sayının. 7'nin bir küçüğü 6, üçer saydığımız için 6 kere 3 18. Geriye saydığımız için ilk sayıdan 18 çıkarıyoruz. 95'ten 18 çıkaralım. 95'ten önce 15 çıktı 80, 3 daha çıktı 77. 77'nin en yakın onluğunun 77 kaça yuvarlanır? 80'e. 80'in kaç eksiği? 80'in kaç eksiği? Marşımızın ilk kıtasının ilk mısrasının ilk kelimesinin ilk harfinin alfabedeki sıra numarası eder. İstiklal Marşımızın ilk kıtasının ilk mısrasının ilk kelimesi nedir? Korkma. Onun ilk harfi nedir? K. K harfi kaçıncı sırada? H'nin üstüne sayıp bulalım. H 10'uncuydu. I, I, J, K. 11, 12, 13, 14. 14'tür alfabedeki sıra numarası. Düşünüyorum da 6. sorunun 7. kelimesi onlar. Bakalım 6. sorunun 6, burada ne düşünmüşüm acaba yazarken? 6. soru yok. 4. soru muydu acaba?
Yedinci kelimesine bakalım. Dördüncü sorunun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, dördüncü sorunun diyecekmişim. Altıncı demişim. Birler yerine onlar. 12. kelimesi küçük olsaydı. 7. kelime miydi burası? Evet. 7, 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası da küçük olsaydı. Sonuç ne olurdu? Bakalım. İstiklal Marşı'nın şairinin soyadındaki harf sayısını onlar basamağına yazacağım. Birler, onlar. Ersoy. 5'i buraya yazacağım. En büyük olması için 9, en küçük pardon. Küçük olması için buraya 0 yazacağım. 50. 50'den başlayıp geriye doğru üçer ritmik sayarken söylediğimiz 7. sayı. 7'nin bir küçüğü 6. Üçer saydığımız için 6 kere 3 18. Geriye saydığımız için çıkaracağız. 50'den 18 çıkaracağız. 10 çıktı 40. 8 daha çıktı 32. 32'nin en yakın onluğunun, 32'nin en yakın onluğu 30. 30'un kaç eksiği? İstiklal Marşımızın ilk kıtasının ilk mısrasının ilk kelimesinin ilk harfinin, yani K harfinin alfabedeki numarası eder. K harfi kaçtı? H, I, I, J, K. 11, 12, 13, 14. 14 eder. 30'un kaç eksiği 14 eder? Çıkanı soruyor. Eksilenden farkı çıkaracağım. 30'dan 14'ü çıkaracağım. 30'dan 10 çıktı 20, 4 daha çıktı 16. 16 olurdu cevap. Evet, İstiklal Marşımızın ilk iki kıtasını noktalama işaretlerine dikkat ederek en güzel yazını aşağıya yazar mısın? Tabii ki yazarsın. Gelince ben de kontrol edeceğim. Peki görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.